Köydeyiz.
Reklama devam, reklama devam.
Dışarı, dışarıda kalan malzemelerimizi içeriye alıyoruz. Bakın muhtarım burada. Ondan sonra aynı yanaş aynı. Adem Bedir Agam ve Emrah, günün şanslıları. Değil mi Emrah?
Günün şanslıları biziz aynen.
Günün evet günün şanslıları bu. Dikkat et de şey yapmasın ha.
Az sağlı gel az.
Ev yapacaksın diye, reklam yapacaksın diye evde yapmadılar.
Ma maz malzemeyi attık. Şimdilik artık kışın geçireceği yerlere yükleyeceğiz. Emrah'a yoruldu Emrah bugün biraz. Emrah, muhtar, Adem abi, ben arabada. Ana la yavaşla. Vallahi iyi yük atmışız daha. Vallahi korktum la.